Selamun aleyküm. Bugün İslamiyet öncesi Türk siyasi tarihine giriş yapıyoruz. İlk konumuz da Türk isminin manası. Çin yıllıklarında Miğfer, Ziya Gökalp'e göre töre, kanun, nizam sahibi, Kaşgarlı Mahmut'a göre olgunluk çağı, Doerfer isimli bir yabancıya göre de devlete bağlı halk manasına geliyor. Şimdi bunların arasından 3 tanesi önemli. Çin yıllıkları, Ziya Gökalp ve Kaşgarlı Mahmut. Kaşgarlı Mahmut'a göre olgunluk çağı anlamına geliyor. Bunu nasıl aklımızda tutabiliriz? <clears throat> Mahmut isminde hiçbir bebek ben görmedim şimdiye kadar. Mahmut ismi kulağımda sürekli sanki olgun, yaşlı, yaşlı demeyeyim de orta yaşlarda bir insan ismiymiş gibi geliyor. Bu yüzden olgunluk çağı şıkkını gördüğünüzde bunun Kaşgarlı Mahmut'a ait olduğunu bu şekilde zihninize tutabilirsiniz. Ziya Gökalp'e göre töre, kanun ve nizam sahibi demek. Töre, kanun, nizam sahibi aslında bu çağrışım yaptırdığı bize noktalar ne? Orta Asya'daki Türklerin sürekli kullandığı kurallara biz töre diyoruz. Bu töreleri Ziya Gökalp'in soyadında çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Bakın, Gök, Alp. Türkler ne yapar? Gök Tanrı inancına inanır. Alp biliyorsunuz Türklerin çok fazla kullandığı isimdir. Alp, Alperen, bu tarz isimler. Buradan Ziya Gökalp'in töre, kanun, nizam sahibi demesini de çağrıştırabilir. Çin yıllıklarında da miğfer olarak geçiyor. Burada miğferin ne olduğunu bilmek belki bize yardımcı olabilir. Miğfer kafaya takılan kask gibi savaşta kafayı korumak için kullanılan bir kask olarak düşünülebilir. Bunu da Çinliler bol bol kullanmak zorunda kalmışlardır Türklere karşı. Bu yüzden Türkleri görünce miğferleri takın, çünkü savaşa başlıyoruz belli ki demiş olabilirler. Bu yüzden Çin yıllıkları miğfer, Ziya Gökalp töre, kanun, nizam sahibi, Kaşgarlı Mahmut olgunluk çağı olduğunu aklınızda tutsanız çok iyi olur. Doerfer'in de devlete bağlı halk dediğini, Doerfer'deki D'nin devlete bağlı halktaki D ile aynı harfle başlaması veya Doerfer'in içinde bulunan iki tane er var. Er, er, er asker demek. Devlete bağlı halk Türklerde biliyorsunuz. Herkes askerdir. Kadın veya erkek demeden herkes aynı zamanda halktır, aynı zamanda askerdir. Herkes savaşır. Bu yüzden Doerfer'de devletine bağlı olan ve savaşan bu insanlara devlete bağlı halk demiş olabilir mi? Böyle bir şey yok ama aklınızda tutabilirseniz ne mutlu. Bu arada Türk adını siyasi devlet ismi olarak kullanan ilk devlet de Köktürkler. Köktürkler zaten isminden belli. İçinde isminde Türk olan devlet siyasi anlamda ilk olarak Türk ismini devlet adı olarak kullanmış oluyor.
Geçiyorum Orta Asya'daki kültür merkezlerine. Orta Asya'da 6 tane kültür merkezi sayabiliriz. Bunların 3 tanesi daha önemlidir. Ne bunlar? Anav en eski kültür merkezi demek. Afones Yova en eski Türk kültür merkezi demek. Yani Türklerin olduğu en eski yer. Tagar en gelişmiş kültür merkezi ki bu aynı zamanda günümüze en yakın yer demek. Çünkü kazı yaparken en üstte olan bulgular nedir? Günümüze en yakın olanlardır. Üzeri toprakla kaplanmış, o toprağı çıkardınız. Bulduğunuz ilk takılar, ilk alet edevatlar günümüze en yakınlardır. Bu da en gelişmiş kültürü bize gösterir. Çünkü en sonraki kültür bunlardır. En sonki devlet budur. O yüzden en gelişmiş kültür merkezi Tagar'dır. Kelteminor yerleşik yaşam görülmüş. Korosuk ilk kez demir işlenmiş. Andronova Türklerin atalarının yaşadığı kültür merkezi olarak biliniyor. Burada 3 tanesi önemli dedim. 1. Anav. Anav ne? En eski kültür merkezi. Bakın Anav'ın içinde bir ana var. Buradan ana kültür merkezi. Ana en eski, en ana, en temel yer olarak zihninizde kodlayabilirsiniz. En eski Türklerden bile daha eski olan kültür merkezi Anav'dır. Afones Yova en eski Türk kültür merkezidir. Tagar'da en gelişmiş kültür merkezidir. Tagar'ın en gelişmiş kültür merkezi olduğunu nereden anlayabiliriz? Tagar'ın içinde bir aga var. Agalar en güzel yerde yaşarlar. Köyün en mükemmel evinde en çok esen, en rüzgarlı, en tarlalara yakın olan evini tutarlar. Bu yüzden Tagar en gelişmiş kültür merkezidir diye aklınızda belki tutabilirsiniz. Afenesyova'da Türklerin en eski kültür merkezi. Bunu nasıl aklımızda tutacağız bilmiyorum. Belki Afonesyova'yı 10 numara Esyo'ya çevirebilirsiniz. Afonesyova'nın içinde bir Afon'da 10 var. S var, Yova var. 10 numara Esyo deyip burası esiyorsa biz de buraya yerleşelim diyen, biliyorsunuz Türklerin son zamanlarda en çok kullandığı kelime esmiyor. Tabi bu Covid virüs sürecinden önce kullandığımız bir kelimeydi. O zamanlar esen bir yer bulmuşlar ve burayı Türklerin en eski kültür merkezi, en eski yerleşim alanı yapmışlar diye uydurabiliriz. Bir diğer nokta ne? Bir diğer nokta Türklerin göç etmesinin nedenleri ve sonuçları. Türkler niye göç ediyor? Bir, iki Türk bir araya geldi mi devlet kurar. Yani anlaşamıyorlar. Boylar birbiriyle kavga edince kaybeden gitmek zorunda kalıyor. Yani boylar arası mücadele Türklerin göç etme sebeplerinden biri. Diğeri hayvan hastalıkları. Hayvan hastalığının çaresini bilmiyorlar. Bu yüzden hastalık olunca ne yapıyorlar? O bölgeden uzaklaşıp kaçıyorlar. 3. Yeni yerler görme isteği. Orta Asya bayağı kurak bir yer. Bu kuraklıktan kastım sürekli aşırı sıcaklık değil, aynı zamanda aşırı soğukluk. Yani aşırı soğukluk da bir kuraklık çeşididir.
Bu yüzden Türkler yeni yerler görmek istiyor. Deniz bile yok orada. En azından bir deniz görmek ister insan. Bu yüzden başka yerlere gitmişler. Bir diğeri Türklerin cihan hakimiyeti iddiası. Bütün dünyayı Türkler yönetsin. Bunu da göç etmelerinin sebeplerinden görebiliriz. Diğeri o bölgede yaşayan diğer devletlerin baskısı. Hangileri onlar? Çin ve Moğollar. Çin ve Moğolların baskısı dış neden olarak Türkleri bulundukları bölgelerden uzaklaştırmış olabilir, göç ettirmiş olabilir. Bir diğeri kuraklık. Kuraklık da ister istemez o bölgeden başka bir bölgeye Türkleri yollamış ve tabii ki de hızlı nüfus artışı ve kaynakların tükenmesi. Nüfus arttıkça bulundukları bölgedeki su, yem, arsa onlara yetmiyor ve göç etmek zorunda kalabiliyorlar. Peki Türkler göç edince ne oluyor? Türklerin göçlerinin sonuçları neler? 1. Yeni devletler kuruluyor. Türkler farklı bölgelere gidiyor ve ne dedik? İki Türk bir araya gelirse devlet kurar. Gidiyorlar o bölgede devlet kuruyorlar. Diğeri kültür alışverişi yaşanıyor. Gittikleri bölgedeki kültürlerle ister istemez bir kültür karmaşası yaşıyorlar. Onlar onun kültüründen alıyor, biz onların kültüründen alıyoruz. Oluyor size kültür alışverişi. Üçüncüsü ve sonuncusu Türk tarihinin bir bütün olarak incelenmesi zorlaşıyor. Bakın Çin hep aynı bölgede. Bu yüzden Çin'le alakalı bir şey arıyorsanız gideceğiniz yer belli. Ama Türkler Anadolu'da var, Orta Asya'da var, yukarı çık Avrupa'da var, Karadeniz'in üstünde var, aşağıda Mısır'da var, Irak, İran, Suriye, Hindistan, nereye gidersen Türklere ait bir kalıntı bulabiliyorsun. Bu yüzden Türk tarihini araştırmak o kadar da kolay değil. Göçleri geçtikten sonra sıra geliyor devletlere. Fakat devletlere gelmeden önce bir bizim yerimiz var, bir başkentimiz var. Bundan bahsetmemiz lazım. Neresi orası? Ötüken. Ötüken bütün Türk devletlerine neredeyse başkentlik yapıyor. Orta Asya'nın en yüksek şehri. Biliyorsunuz Türkler göçebe hayat yaşıyorlar ve bulundukları yer veya göç etmek insanın sürekli savaş etmesini gerektirir. Bir yerden bir başka bölgeye giderseniz o bölgede yaşayan insanlarla bir çatışma yaşarsınız. Bu da sürekli bir savaş gerektirir. Bu yüzden Türkler bir devlet kuracağı zaman da en yüksek olan bölgeye kurarlar. Neden? Çünkü savaştığınız zaman yüksekte olan alçakta olandan avantajlıdır. Yukarıdan aşağı doğru saldırı yapmak çok daha kolaydır. Ötüken'de Orta Asya'nın en yüksek yeri, manzarası en güzel yer. Az önce ne dedik? Afones Yova Türklerin en eski kültür merkezidir dedik. Nasıl kodladık? 10 numara esiyor dedik. Aynen öyle. Ötüken o kadar tepede, o kadar güzel, o kadar püfür püfür ki Türkler Ötüken'e yerleşmişler. Bütün devletlerinin de başkentini Ötüken yapmışlar. Bir tanesi daha sonradan değiştirmiş. Hangisi o? Uygurlar. O da neden? Kardeşim en tepeye yapıyorsan orası esiyorsa orası soğuktur. Biz Uygurlar hakkında ne biliyoruz? Uygurlar tarıma geçiyorlar. Yerleşik yaşama geçiyorlar. Dağın tepesinde tarım yapabilir misin? Bakın coğrafya dersine geçtim. Dağın tepesinde maalesef tarım olmaz. Dağın Eteklerine geleceksin. Sıcak olacak birazcık hava, birazcık su lazım tarım yapmak için. Bu yüzden Uygurlara gelince bahsedeceğiz. Onlar da Karabalasagun gibi bir yere başkentlerini taşıyorlar. Yani bir kara parçasına ihtiyaçları var. Düz bir alana ihtiyaçları var. Çünkü tarıma geçtiler. Çünkü Uygurlar yerleşik yaşama geçti. Bunları şimdi özetleyecek olursak Türk isminin manaları var. Kaşgarlı Mahmut olgunluk çağı diyor. Ziya Gökalp töre diyor, kanun diyor, nizam sahibi diyor. Alp, gök tanrı inancı. Ziya Gökalp'in soyadına dikkat. Töre, kanun, nizam sahibini zihninizde tutuyorsunuz. Çinliler Türkleri gördü mü kardeşim miğferleri getirin kafamıza takalım diyor. Çünkü Türkler geldiyse kavga var diyor. Miğfer Çin yıllıklarında geçiyor ve Türklerin ismi ilk burada geçiyor. Türk adını ilk kullananlar zaten isminde Türk adı olan devlet. Yani Kök Türkler, yani diğer bir ismiyle Gök Türkler. Bu ikisini gördüğünüzde karıştırmayın. İkisi de aynı manaya geliyor. Kök Türk veya Gök Türk hiç fark etmez. Orta Asya'nın kültür merkezleri var. 3 tanesi önemli dedik. 1. Anav, en eski kültür merkezi. Anadan aklınızda tutun dedik. 2. Afonesyova, en eski Türklerin kültür merkezi. Neden? İçinde 10 var, içinde Esyo var, içinde başka bir şey yok. 10 numara Esyo diye Türkler gitmiş burayı en eski kültür merkezi yapmış ki bundan ne diye bahsettim? Ötüken'i de unutmayın diye bahsettim. Ötüken Orta Asya'nın en tepesi, her yeri gören 10 numara, bugünkü İstanbul'un Çamlıca Tepesi gibi her yeri gören en tepedeki yer, savaştıkları zaman yukarıda oldukları için avantajlı oldukları yer ve bütün Türk devletlerinde neredeyse başkentlik yapmış bir başkent. Diğeri neydi? Tagar dedik. Tagar'ı nasıl aklınızda tutun dedik. İçinde aga var. Agalar ne yapar? Agalar en gelişmiş şeyleri kullanılır. En kral yerde yaşarlar. Bu yüzden en gelişmiş kültür merkezi Aga'nın olduğu Taga. Daha doğrusu Tagar. Peki Türklerin göçlerinin nedenleri ne? Boylar arası mücadele, hayvan hastalığı, yeni yerler görme isteği, Türk cihan hakimiyeti dış neden olarak, bakın bu dış nedendir. Diğer saydıklarımın hepsi iç nedendir. Çin ve Moğolların baskısı, bir diğeri kuraklık ve hızlı nüfus artışı. Türk göçlerinin sonucu neler? Siz bir yere giderseniz, yeni bir yere gidiyorsanız ve Türkseniz yeni devlet kurarsınız. Kültür alışverişi yaşarsınız oradaki insanlarla. Türk tarihinin bir bütün olarak incelenmesini zorlaştırırsınız. Bir sonraki dersimizde bu 22 devletten hangilerinin neler yaptığıyla alakalı bahsedeceğiz. Fakat 22 devlet dememe şaşırmayın. Bu devletlerin birçoğunu ismen bilmeniz, bir kısmını da sadece bir özelliğinden dolayı şöyle bir duymanız yeterli olacak. İçerisinden önemli olan 3-4 tane devletimiz var. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.